Maaşımı ver dedim.
Patrona şiddet yapıyorlar. Seni dava edeceğim.
Maaşımı ver dedim.
Seni dava edeceğim. Ömür boyu bana bedavaya çalışacaksın.
Maaşımı ver dedim.
Ne maaşı ya?
Maaşımı ver dedim.
Arkadaşlar.
Maaşımı ver.
Ecrin Patron.
Ya bugün maaş günü, maaş. Maaşımı.
Bir dakika ya.
Maaşımı ver.
Beni boğdur öldür.
Maaşımı ver.
Ne maaşı?
Maaşımı ver.
Tam da maaş böyle mi istenir ya? Düzgün istenir maaş.
Evet, hem annemin doğum günü hem de bugün maaş günü.
Git başımda, seni dava edeceğim. Aa! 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 Ay ay ay.
Şimdi maaş.
Gerizekalı olarak sanki çok büyük bir bok ben başardım.
Aa, güzel.
Ay! Ver paraları. Ver. Ay, versene. Nasıl cebimden çıkardı bu?
Hani almıştın?
Siz bunu bilmiyordunuz değil mi?